Evet. Heh, tut. Tamam. Hadi babaannenizi yatağa getirin gel.
Yavaş.
Evet hadi yavaş gelin yavaş. O sizin gibi hızlı yürüyemiyor. Yavaş gelin hadi bakalım.
Ben yavaş geliyorum.
Tamam aferin kızım. Heh.
Böyle.
Evet buraya hadi. Heh.
Böyle.
Evet oraya değil mi aşkım? Heh, yatsın babaanne. Hadi bakalım yatırın babaanneyi.
Gel. Birazcık konuşalım.
Konuşacak mısın babaanneyle? Aferin yattı. Heh, babaanne, koca babaanne geldi yatağına. Ay.
Ama oturdu, oturdu.
Evet oturdu. Heh, konuş bakalım babaanneyle, nasılsın babaanne de.
Benim dayım gelecek.
Evet.
Gelecek.
Evet Hayal Selis de Hazal Belis koca babaannelerini geldiler yatırdılar.
Baba, baba, bu ne?
Efendim kızım? O dayının dolabı aşkım. Heh, bak babaanne yattı.
Ya onunla birazcık konuşacaktık.
Hadi üstünü ört babaannenin. Hadi aşkım üstünü ört üşümesin. Hı. Aferin kızım. Hadi aferin.
Onunla birazcık konuşalım.
E ama babaanne uyumak istiyor aşkım, uyusun. O babaanne çok yaşlı ya, şimdi konuşamıyor. İçeriye gidelim. Sonra gelir konuşuruz. Biraz uyusun.
Ya.
Evet aşkım, babaanne tam 110 yaşına geldi aşkım.
Benimle birazcık konuş.
E babaanne 110 yaşında nasıl konuşsun seninle? Anca böyle işte bu kadarcık.
Ya kalsın da kaldır.
Kaldırayım mı? Ama yazık.
Kaldır.
E bebeğim ama babaanne hasta uyuyor.
Kaldırayım onu.
No no. Please.
İlaç içti babaanne.
Evet ilaç içti, uykusu gelecek şimdi, uyuyacak babaanne. Yemeği de yedi, karnı da doydu.
Birazdan yine kalktığı zaman o zaman sohbet edersin,
Evet.
Bu ne? Bu ne?
oldu mu?
Ha elleme elleme aşkım, onlar babaannenin mendillerini atıyor.
Çöp onlar, elleme.
Hadi içeriye. Hadi salona gidiyoruz gel.
Hayır.
Evet hadi.
Ben birazcık burada oynayacağım.
Bebeğim bak burada ama gürültü yaparsan babaanne rahatsız olur. Babaanne uyusun.
Ya.
Hadi kızım lütfen.
No. No.
Evet. Hadi Hazal Belis gelin. Hadi aferin Hayal. Gel Hazal.
Anne, ne yapacağız biz?
<laughs> Aferin.